Kopek Pedia YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Tarsus Çatalburun köpeği ile ilgili hem fiziksel özellikler hem de genel özellikleriyle alakalı bilgiler vereceğiz. Ama videoya geçmeden önce videoyu şimdiden beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Tarsus Çatalburun köpeği ülkemize ait av amaçlı kullanılan bir ırkımızdır. Daha çok tavşan avında adında yer alan Tarsus ilçemizde kullanılmaktadır. Mersin Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Daire Başkanlığı çalışmalarıyla son yıllarda saflığı bozulan bu ırk üzerinde yapılan çalışmalarla tekrar eski ırk özellikleri yakalanmıştır. Güçlü koku alma duygusundan dolayı ordumuzda narkotik ve bomba bulma alanlarında görev köpeği olarak kullanılmaktadır. Şimdi ise Tarsus Çatalburun köpeğinin özelliklerine geçelim. İlk maddemiz boy. Erkeklerde elli santimken dişilerde kırk beş santim aralığındadır. Ağırlık. Erkeklerde yirmi dört kilogram, dişilerde yirmi kilogramdır. Burun yapısı. Adına da yansıyan ikiye ayrılmış çatal bir yapıya sahiptir ve yer koklayan köpek sınıfına girmektedir. Çene yapısı. Üst çene dişleri alt çene dişlerine kenetlenmiş ve makas yapısındadır. Göz rengi. Ağırlıklı olarak bal rengindedir. Nadir de olsa kahverengi ve siyah renklerde görülmektedir. Tüy yapısı. Genelde kahverengi beyaz kombinasyonu vardır ve ince tüye sahiptir. Karakter. İnsanlarla çok iyi anlaşan ve çok sevecen bir yapıya sahiptir. Av konusunda ise oldukça kararlı ve inatçı olan bu köpek avını tespit ettiğinde bazıları hiç kıpıldamadan durarak, bazıları ise ayaklarını kaldırarak avcıya bilgi vermektedir.
Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Kopek Pedia nokta com Kopek Pedia YouTube Channel.